Kokudan dolayı sokaktan geçilmiyor. Çorlu Reşadiye Mahallesi Şehit Pilot Ulaş Caddesi'nde iki aydan beri sokaklara taşan lağım suyu mahalleliyi canından bezdirdi. Vatandaşlar, taşan rögar için TESKİ, CİMER gibi yerlere ulaşarak şikayet etmesine rağmen taşan lağım sularına dair bir çözüm getirilmediğinden dolayı isyanlarını Devrim Gazetesi'ne anlattı.
Yola. Bulvara kadar çıkıyor bak bu pis su.
E, Rizeliler Apartmanı'nda yaşıyorum. E, lağım çukuru işte gördüğünüz gibi her taraf pislik içinde yani. Şu anda pislikler dışarıda herkesin. Arabanın altları. Buradan pazartesi pazarına kadar lağım şeyleri akıyor yani, pislikleri yani. İki aydan beri böyle. Devamlı ben bir tutanak tuttum yani buradan. E, su şey fen işlerine gönderdim. Oradan Tekirdağ'ın Büyükşehir'e gitti herhalde. E, geliyor buraya bir şey, ne diyorlar ona? Hortumu salıyor yani belediyeden. E ama arkasından iki saat sonra gene e, taşıyor yani burada. Komşumuzun internet kafe şeyinin içine giriyor lağımlar, pislikler yani hepsi. Gördüğünüz gibi her taraf kokuyor. Kokudan duramıyoruz şu anda. Yani şikayetimiz bu. TESKİ'den geliyorlar. Gider borusunun ufak olduğunu söylüyorlar yani ama e, doğal gazdan ve test şeyden izin alması gerekiyor. İşte elektrik şeyinden. Bu dolayısıyla onu bekliyoruz.
Bu lağım çukurunun buradan geçemiyoruz. Leş gibi kokuyor. Hasta olacağız, kanser olacağız. Hani TESKİ geliyor, çekiyor bu suyu gidiyor. Neredense bunun arızası bu binadan para toplasın gerekiyorsa, gere ne gerekiyorsa yapsın. Bu şekil olmaz. Kokuyor. Dışarı çıkamıyoruz, camlarımızı açamıyoruz. Su, lağım suyu, boklar dışarıda arabanın altında. Çek arabanın altını gör. Bunun bir çaresini bulsunlar. Bu böyle olmaz. Mahallece şikayetçiyiz. Ama gelen yok, giden yok.